Crochet Örgü Atölyesi'nden hepinize merhaba. Bugün size böyle yapılışı çok kolay bir model anlatacağım. Bu modelle şal, atkı yapmanın yanı sıra battaniye de yapabilirsiniz. Çok kolay bir model. Şimdi öncelikle ip ve tığ hakkında bilgi vermek istiyorum size. E, tığım dört numara. İpim de Nako Elite Baby ip, yani bebe ipi. E, bunu üç buçukla da örebilirdim. Ben biraz yumuşak tutmak istediğim için dörtle örüyorum. üç buçukla da örebilirsiniz. Sorun yok. Genelde bebe ipleri üç, üç buçukla örülür. Şimdi dilediğiniz uzunlukta zincir çekiyorsunuz. Bir rakam vermiyorum zincirle ilgili ama işte şal yapmak istiyorsanız biraz daha geniş, yani şu göz kararı e, zincirinizin genişliği. Atkı yapmak istiyorsanız da yirmi yirmi beş santim kadar. Yani gözünüzle bakacaksınız böyle bu kadar mı istiyorum genişliği, ne kadar istiyorum diye. E, o kadar zincir çekeceksiniz. Her ipin kalınlığına göre zincir sayısı değişeceği için tek tek vermek istemiyorum. Şimdi şöyle bakın, bir, iki, üç, dördüncü boşluğun içine ikili trabzanınızı yapın. Yine aynı boşluğun içine bir tane daha ikili trabzan. Tekrar aynı boşluğa üç, aynı boşluğa dört. Bir boşluğun içine toplamda dört tane, bakın böyle ikili trabzan yaptık. Sonra iki tane zincir çektik. Yine aynı boşluk içinde çalışacağım. bir, iki, üç, dört. Şimdi başlangıçta şöyle bir metot izliyoruz. Bakın bir, iki, üç, dördüncü boşluğun içine bir tane sık iğne. Dördüncü boşluğa bir sık iğne yaptım. İpi doladım. bir, iki, üç, dördüncü ya da üçüncü çok fark etmez. Çok burayı kasmayacak şekilde. Yine bir tane daha aynı boşluğun içinde çalışacağız. Bütün trabzanlarımızı üç, dört. Bir boşlukta çalıştık. Tekrar iki zincir çektik ve o boşluğun içine yine dört tane daha ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört.
Şimdi bunu tekrar böyle bu şekilde sıranın sonuna getirdim. Şurada bakın son zincirinizden bir ya da iki zincir önceye en son, iki zincir önceye yaparsanız en son trabzanlarınızı biraz pay bırakın sonda. Şimdi fazla gelirse zinciriniz, bakın buradan böyle sökebilirsiniz. Sökmeseniz de olur. Çok önemli değil bir iki tane kalması orada. üç, dört. iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğun içine dört tane daha. Şimdi sıranın sonuna bu şekilde geldik. Bakın modelimizde sıranın sonunu yuvarlak şekilde döneceğiz. Uçlarda yuvarlak bir görüntü verebilmek için bunu ister battaniye yapın, isterseniz bir atkı yapın, e, fark etmez. Şuradaki kenar görüntüsü çok önemli. Bunun için yuvarlak şekilde döneceğim. Nasıl döneceğim? Şimdi dördüncü, biraz sıkın burayı. Dördüncü, burada kaç tane zincir kalırsa kalsın çok önemli değil demiştim. Şöyle içeri alabilirsiniz. Dördüncü trabzanı da yaptıktan sonra dönüyorsunuz. Sadece bir zincir çekip buradaki boşluğun içine çalışmaya başlıyorsunuz. iki, üç, bakın o kalan zincirimiz yok oldu bile. dört. dört tane zin, e, trabzan yaptınız boşluğa. Tekrar iki zincir. Boşluğun içine yine bir, iki, üç, dört. Şimdi bakın böyle yuvarlak bir görüntü oluştu. Hiç zincir yok. Arada atlarken hiç zincir çekmiyoruz. Şuradaki boşluğa atlıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar iki tane zinciri çektim. Bu bebe ipleriyle yumuşacık oluyor yaptığınız atkılar. Özellikle bu Elite, Nako'nun Elite Baby oldukça güzel. bir, iki, üç, dört. Tekrar yine hiç zincir çekmeden son boşluğa atlıyorum. Ben şimdi küçük bir örnek üstünde gösteriyorum. Ee, bir mesela atkı yapmak istiyorsanız bu ideal ölçüdür. bir, iki, üç, dört, beş tane bu şekilde e, istiridye görünümü yeterli. Ben şimdi üç tane üzerinde yapıyorum. beş ya da altı tane güzel olur atkı için. üç, dört. Tekrar iki zincir çekip aynı boşluğun içine yine dört tane daha.
Şimdi dört tane trabzan, iki zincir dört trabzanı yaptım. Buraya kilitliyorum ki kenarda düzgün bir görüntü olsun. Şöyle bir kilitleme yaptım. bir, buradan çıkışım şöyle olacak. Bir zinciri çekiyorum. Her bir boşluğun içine bir, iki, üç, dört, çıkışımız bu şekilde. Beşinci boşluğa bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıyorsunuz. Aynı boşluğun içine bu çıktığınız üç zinciri ilk trabzan kabul ediyorsunuz. İkinci trabzanınız, üçüncü trabzanınız gibi düşünün ve dördüncü trabzanınız. Sonrasında iki tane zincir ve aynı boşluğun içine yine dört trabzan daha, bir, iki, üç, dört. Şimdi tekrar hiç zincir çekmeden buradaki büyük boşluğa atlayıp onun da içine dört tane trabzan, iki zincir, dört tane trabzan yapıyorum. dört trabzan, iki zincir, dört trabzan. Hiç zincir yok. Yine buradaki boşluğa dört trabzan. Şimdi bundan sonraki dönüşümü iyi izleyin. Yukarı, yukarı sıraya çıkışımı. iki, üç, dört, iki zincir. Tekrar aynı boşluğa dört tane. bir. Şimdi sırayı bitirirken bundan sonra bütün sıra başlangıçlarında şu metodu uygulayacaksınız. bir, iki, üç zincir çektiniz, döndünüz. Bütün başlangıçlar üç zincir çekip dönüp ilk boşluğun içine dört trabzan, iki zincir, dört trabzan yaparak olacak. Başladık. üç tane zincirle yukarı çıktık. dört trabzan, iki zincir, dört trabzan. Az önce sık iğne ile yukarı çıkmıştık ama o sadece bu ilk başlangıca özel bir yukarı çıkıştı. O şekildeydi. Bundan sonraki bütün sıralarda bu metotla yukarı çıkacağız. Şimdi hiç zincir çekmedim. Buradaki boşluğun içine atlayıp yine dört trabzan, iki zincir, üç, dört trabzan, iki zincir, dört trabzan. Evet, bütün boşlukları dört trabzan, iki zincir, dört trabzanla doldurup hiç zincir çekmeden diğer boşluğa atlıyorsunuz. Sıra sonuna gelince de üç zinciri çekip dönüyorsunuz. Sonra yine her boşluğun içine dört trabzan, iki zincir, dört trabzan, zincir çekmeden bir sonraki boşluğa atlıyorsunuz. Bütün metot bu. Sıra sonlarında da üç zincirle yukarı çıkıp dediğim yöntemleri tekrar ediyorsunuz.
Şimdi bu metodu uyguladıktan sonra bir battaniye yapmak için hem en hem boy dediğim gibi doksan santim olacak şekilde ilerleyeceksiniz. Bir atkı yapmak için de aslında kararı siz vereceksiniz atkının uzunluğu ile ilgili. Bu yüz elli santim de olabilir. Yani bir mezura ölçüsünde olabilir. Daha uzun da olabilir. Karar sizin. Bununla boyunluk da yapabilirsiniz. Döndürüp dikebilirsiniz sonrasında iki ucunu. Karar sizin. Ee, dediğim gibi atkı ve şal ölçüsü genelde bir buçuk metredir, yüz elli santimdir. Anlaşılmayan bir şey varsa aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Sağ alttaki abone ol tuşuna basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Kolay gelsin.